De çökmez. Paranla mutlu mesut kanaatından yaşarsın. Herkes padişah olacak değil. Ama öbür türlü bire on, bire yüz katlama katlama koyarsın faizi, alırsın paraları. Ondan sonra oğlunun bacağı kırılır, hanımının kafası kırılır, senin bilmem nerene bilmem ne olur, araban kaza yapar. Ondan sonra hastanelerde sürüm sürüm sürünürsün. Ondan sonra bir hastalık çıkar, ilacı Türkiye'de de yok. Amerika'dan ilaç bekle, Avrupa'dan ilaç gözle, on bin dolar, yirmi bin dolar. Bak ne hastalıklar çıkıyor icabında. E, kaç milyon lira e, ilaç parası lazım geliyor. İşte ilanlar, duyurular yapılıyor millet. Çocuklar engelli oluyor vesaire. Allah bela veriyor. Ne işin var senin faizle, haramla? Rüşvetle ne işin var? Helal neyine yetmedi seni?